Kullu nefsin zâikatul mevt. Her insan ölümü tatacaktır. Yani bu ölüm bir kapıdır. Kimse bu kapıdan geçmeden başka diğer kapılara, mahşer kapısına, sırat kapısına, cennet veya cehennem kapısına gidemez. Mutlaka her insan ölümü tatacaktır. Ve hatta dün akşam ders yaparken bir mazlum dar ağacına götürülüyor. Aynen zalimlere şunu diyor. Evet diyor, ben terhis olacağım. Risale-i Nur'dan geçiyor. Ben bu kapıdan geçeceğim ama benim için bu geçiş bir askerin terhis olunca nasıl nöbet, talim, içtima, eğitimden rahatlıyorsa, sivil hayatına bu görevlerden rahatlıyorsa, artık sivil hayatında nöbet yok, eğitim yok, ceza yok, ateş yok vesaire vesaire. Yani askerliğin görevleri hiçbir tanesi yok. Nasıl terhis oluyorsa Müslüman bir insan da, Müslüman olan bir insan da şöyledir. İmanı güçlü ise öldüğü zaman o ölüm onun için bir istirahat oluyor. Bir hayat olur. Çünkü kabri cennet bahçesinden bir bahçe olur.